Herkese merhaba. Bugün çok lezzetli bir mantar sote yapıyoruz. Bu tarif için 400 gram kültür mantarı kullandım. Mantarları orta kalınlıkta doğradım. Ardından 2 adet kuru soğanın kabuklarını soyup 4 parçaya bölüp ince bir şekilde doğradım. 4 diş sarımsağın kabuklarını soyup ince parçalar halinde doğradım. Karışık olarak 4 adet yeşil biber kullandım ve bunları küçük parçalar halinde doğradım. 2 adet kırmızı kapya biberini de çekirdeklerini çıkartıp küçük parçalar halinde doğradım. 4 adet küçük boy domatesin kabuklarını soydum. Baş kısımlarını ayırarak küp küp doğradım. Tencerenin tavanını kaplayacak şekilde sıvı yağ alıp mantarları sotelenmek üzere tencerenin içerisine ekledim. Mantarları suyunu çekene kadar pişirdim. Ardından tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyip doğramış olduğum soğanları tencere içerisine aldım ve karıştırdım. Soğanları biraz pişirdim ve ardından biberleri ekledim. Biberler biraz yumuşayınca doğradığım sarımsakları ve domatesleri ekledim. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber ve 1 çay kaşığı karabiber ekledim. Tencerenin kapağını kapatıp sotemizi tamamen pişmeye bıraktım. Ve yemeğimiz güzelce pişti. Mantar sote tarifimizi deneyecek olan herkese afiyet olsun.